Çok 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 uzun bir aranın ardından herkese tekrardan selamlar. Ee, bayağı bir uzun bir ara vermek zorunda kaldık. Gerçi tekrardan ara verir miyiz bilmiyorum. Çünkü e, bizim durumlar çok kötü. Yani e, Yiğit hiç uyumuyor ve geceleri beş bin sekiz yüz kere falan uyanıyor. Yani o kadar kötü durumdayız. Sadece kucakta duruyor. Çok huzursuz, sürekli ağlıyor. Hiç mutlu değil. Diş sancısı diye tahmin ediyoruz. Ama yani o da bir türlü geçmiyor tabii. Yani diş sancısıysa da şu an tripoda gidiyor. Çok uzun dediğim gibi bir ara vermek zorunda kaldık. Bu süreçte evde birazcık değişiklikler yaptık. Biraz siparişler falan verdik. Yavaş yavaş hepsini göstereceğim ama size. Ee, dün resmen böyle son raddesindeydik. Yani böyle krizin inanılmaz kötüydü. Çok huzursuz ya. Bir hemen şöyle bir Yiğit'i ortaya alayım. Şu tripodu da vereyim eline. E, oyuncak süpürgeler bakıyorum. Yani oyuncak süpürge falan. Çünkü ev eşyalarıyla oynamayı seviyor. Bir oyuncak süpürge sipariş vereceğim Yiğit'e. Dur şunu koyayım şöyle. Oynarsa böyle oynasın. En azından durursa inşallah durur. Dün Calpol falan verdim. Büyük bir ihtimalle dediğim gibi diş sancısı olduğunu tahmin ediyordum. Ama yani hiçbir işe yaramadı. Hiç yani. Sürekli ağladı. Hiç durmadı. Ev çok dağınık. İşte cumartesi günü misafirim var. Arkadaşım gelecek. Ee, onun için evleri biraz toparlamam lazım. Temizlik yapmam lazım. Tatlı yapmam lazım. Bugün temizliği bitirirsem yarın da tatlıyı yaparım diye düşünüyorum. O geldiği zaman da şöyle güzel bir fettuccine alfredo yaparız diye düşündük. Yani öyle bir plan yaptık. Benim de canım bir süredir istiyordum. İyi olur yani. Bir bakalım bugün belki birazcık şu dondurulmuş meyvelerden sipariş veririm. Yarın tatlı için. Pasta yapayım istiyorum böyle. Belki bir de tiramisu falan da yaparız. Yaparız bir şeyler ya. Hem ben üç katlı pasta bana almıştım. Belki birini böyle rondodan çekip tiramisu yaparım. Ee, diğer iki katıyla da böyle şey yaparız. Meyveli pasta.
Beden.
Evet, pasta yaparız beraber. Yani ne kadar yapabilirim onu da bilmiyorum tabii ki de yani. Olur mu, yapabilir miyim? Tut elimden götürüyor beni. Şimdi Yiğit'in çamaşırları vardı. Onları hemen kurutmaya atacağım. Yiğit'in odasını bir e, toparlamam lazım. Bugün evleri temizlemem lazım. Kucak istiyor ya şimdi de. Hani o kadar ne yapacağını bilmiyor ki. Yani çok huzursuz. Yiğit'in şifon yerine falan da getirdik. Çok dağınık ama size şöyle bir göstereyim. Küçük. Şöyle bir. Dur anneciğim, bir elime bırakır mısın Yiğit? Bak oyuncaklarım burada kuzum. Oynayabilirsin. Ben de buradayım zaten. Hemen hallediyoruz. Hemen şöyle göstereyim. Şu mutfaktaydı ya, bunu buraya getirdim. İlaç filan içiriyorum orada diye üzerine örtü örtüm, aslanını da yere atmış tabii ki de.
Bunu da şöyle koyayım. Daha dediğim gibi toplu değil çünkü burayı birazcık dağıttık. Şu küçük o kalkacak. Şurada işte pirinçtir bilmem nedir onları var. Etkinlik malzemeleri dün yapmıştık çünkü burada işte şifon yeri dediğim gibi kapının tam karşısında bu halıyı serdim ama buraya halı bakıyorum. E, şu iki e, plexi kitaplıklar vardı, raflar. Onları buraya, şu alta da normal bir kitaplık bakacağım. E, Yiğit'in boyunun yetişebileceği şekilde. Çünkü kitaplar burada çok tıkış tepiş kaldı. E, kirli sepeti de orada duruyor. Burada salıncağı var. Sürekli sallanıyor. Böyle bir tane ineğimiz var. Sürekli bununla oynuyor böyle. Öpüyor falan onu böyle. Öptü şimdi gibi. Sürekli öpüyor. Sürekli öpüyor ama çok seviyor onu. Şurada büyük bir motorumuz var. Buna bindiriyorum ve evin içinde sürekli gezdiriyorum. Oyun alanını burası yaptık. Çok daralmasın diye. Oyuncaklarımız işte yürüme arkadaşı. Yürüme arkadaşını kaldıracağım bu arada. Çünkü artık işimize yaramıyor. Burada masamız var. Bugün bir de böyle karbonatlı sirkeli bir etkinlik yapacağız. Onun için bir hazırlık yapacağım. Oğlum da burada şimdilik. Kirli sepeti de normalde şöyle altta duruyor. Ama salıncağı biraz daha çekip kirli sepetini arkaya koymayı düşünüyorum. Görünmesin falan diye çok fazla yani böyle. Öyle şimdilik odamız böyle zaten perdemiz buydu. Avize bakıyorum. Bu burada. Arkadaşlar Yiğit'e bir etkinlik hazırladım. Şimdi donması için koyacağım. İnşallah bekleyebiliriz o kadar. Yani çok sabrımız da yok gibi aslında bizim. Çünkü ben de biraz böyle aceleciyim. Çok böyle şey yapamıyorum yani çocuğa da bir şey <laughs> söyleyemiyorum şimdi. O da şimdi hazırladığımı gördü, büyük ihtimalle ağlayacak ve isteyecek. Ama bunların donması lazım. Size şöyle kısaca göstereyim. Ee, böyle birazcık karbonat ve suyu karıştırdım. Ee, böyle işte hayvanları şu silikon kaplardan çıkarması daha kolay diye hayvanları koydum. Üzerlerine böyle güzelce o karıştırdığım harcı koydum ve birazcık gıda boyası damlattım. Ee, bunları bir güzelce şimdi dondurucuya koyacağım. Bunlar donacaklar. İnşallah dondurucumda yer vardır. Var. Ee, bunlar bir güzelce donacaklar. Daha sonra şey yapacağız bunlarla. Böyle sirke koyacağım oyun e, tepsimize. Oyun tepsisi değil. Oyun dolabı. Ne onun ismi be? Kafam iyice gitti. Şöyle de bir kiloluk bir acı pul biberimiz var. Bunu da şöyle aşağıya alayım. Ee, oyun aktivite masamız. Unuttum ismini ya. Kafa o kadar gidiyor ki arkadaşlar gerçekten. Aktivite masamıza sirke koyacağım. Daha sonra bunları böyle bir güzelce patlatacağız. Yanardağ falan yapacağız. Daha böyle güzel etkinlikler yapmak istiyorum. Böyle hani rahatlıyor da Yiğit aslında, farkındayım. Bir süredir de etkinlik falan yapamıyorduk tabii ki de. Şimdi bakalım, bunu bekliyoruz. Hazırladığımı gördü. Büyük ihtimalle birazdan dolabın başına gelip ağlayacak. Ama bunlar donmadan mümkün değil. Yapamayız tabii ki de. Şimdi öyle yani, bakalım inşallah böyle hayal ettiğim gibi bir şeyler olur. Yani Pinterest'te görmüştüm bunu. Tarif yazmıyordu. Ben de böyle uydurdum birazcık. Normalde karışık renkliydi ama ben şey yaptım.
Gıda boyasını üzerine sadece damlattım ki böyle bir anda renk versin falan istedim. Yani inşallah doğru yapmışımdır. Neyse. Şu hayvanları bir yerleştirdim sayılır. Şimdi hızlıca evi toparlayacağım. Yani zaten çok öyle şeyimiz yok. Evi süpürüp silmem lazım. Yiğit kitabımı yere atmış benim. Biraz önce de kahvaltı yaparken sizi ben nerelere nerelere tutuyorum ya. Biraz önce de kahvaltı yaparken birazcık kitap okudum. Şu otuz milyon kelime var ya, onu bitiriyorum. Bitireyim diyorum. Yani bir an önce bitsin çünkü. Bir de bir bakayım şimdi market siparişi vereceğim. Öyle yani. Evi toparlıyoruz. Kitabımızı kaldıralım. Bu kitap benim için çok kıymetli. Selamlar. <laughs> Ee, saat bayağı geç oldu. beşi geçmiştir sanırım. Şimdi Yiğit'e bir etkinlik hazırladım ya, onu yapacağız. Ee, şöyle masamızı biraz ortaya doğru çekeyim. Ee, hazırlayayım yavaştan. Ondan sonra onu halledelim. Ee, bu arada tabii Yiğit uyurken çok hızlı davranmam gerektiği için ben Yiğit'in çamaşırlarını çıkardım, katladım, diğerlerini kurutmaya attım ve evleri süpürdüm, sildim. Sadece Yiğit'in odası kaldı. O da burada sürekli işte ses yapmamam gerekiyordu. Yiğit uyuyordu. Sürekli bir de burada vakit geçiriyoruz şimdilik diye. Bunu artık akşam Serkan gelince halledeceğim. Şimdi gidelim sirkemizi getirelim. O e, şeylerimizi hatta bence ko-, e, kutuları götüreyim ve onları getireyim. Şuraya da sabitleyeceğim sizi. Tekrardan göstereceğim. Hoppala gel bakalım. Yiğit bak dur. Bak bak. Aa, bak bak. Aa. Gördüm. Koy içine. İçine koy. Bunu içine koy. Evet. At içine bunu. At içine bunu. Aferin sana bak. Aa. Gördün mü ne kadar güzel köpürüyor. Koy. Oo. <laughs> Arkadaşlar Yiğit'i etkinliğin başından kaldıramadım biliyor musunuz? Yani o kadar çok oynadı ki. Yani bütün şeyler eridi. Artık köpürmüyordu <laughs> yani suda. Sadece mavi, hani sirke de artık köpürmüyordu. Sadece böyle mavi su olduğu için de hayvanlar var. O kadar çok oynadı ki duvarları falan tabii batırdı. Ama Allah'tan silipi var ve hemen temizledik. Biz daha sonrasında yemek yedik. Yiğit'i falan duşa soktum. Saat sekize yirmi beş var. Çok acele oldu biliyor musunuz? Şöyle tepsi kebabı yaptım. Birazcık e, enginar, işte yoğurt vardı, şalgam vardı, bulgur pilavımız vardı. Bunları bir güzelce yedik. Şu enginar benim kalan payım sanırım. Yo, ben gerçi yemiştim. Neyse Serkan bitirememiş. Bunu da ben yiyebilirim. Enginara bayılırım bu arada.
Serkan da faydalı diye yiyor. Birazcık enginar, birazcık yoğurt, işte birazcık bulgur pilavı Yiğit'e de verdim. Sadece işte bu tepsi kebabından yemedim. Bu da bir tık acı olmuş. Çocuğum yiyemedi onu. Ama olsun, zaten birazdan da hani uykuya geçirirken de şey yaparız. İşte bir de öncesinde de zaten muz, yoğurt falan yemişti gene. Normal yemek yemiyor Yiğit hala. Şuraları toparlayayım. Daha sonra hmm, Serkan gelir kahve içeriz. Bugün çay içmeyeceğiz. Şöyle güzel soğuk bir kahve yaparım. Öyle yani. Şimdi şuraları hızlıca toparlayayım onlar gelmeden. Günaydın. Biz kalktık hızlıca hemen şöyle bir üstümü giyindim. Daha henüz elim yüzümü dişlerimi fırçalamadım. Yiğit hallettim. Yani Yiğit'in altı üstü, eli yüzü her yeri temiz. Sadece benim kaldı. Onu da işte şimdi önce dedim şu çarşafları sökeyim. Ondan sonra yani yeni nevresimleri geçireyim. Ondan sonra dedim halledeyim. Ee, bugün bakalım Serkan'cığım e, meyve falan getirecek birazcık. Bugün meyveli pasta falan yapacağım. Birazcık tiramisu yapacağım. Yarın arkadaşım geliyor ya, birazcık evleri toparlayacağım falan. Ee, yarın belki bir H and M'den Yiğit'e takım sipariş vermiştim. İki tane, onlar gelebilir. Onlar gelirse Serkan'la gider, onları alırız. Yarın da böyle bir planımız var. Bir de H and M'den bir terlik alacağım bakalım. Ya o kadar tehlikeli işler yapıyor ki. Bebeklerin hepsi mi böyle? Bakar mısınız şuna? Dolabı açıyor. Ve çantayı çıkaracak oradan. Fındık kurdu bu tarafa. Bugün şu aynaları falan da bir silmem lazım tabii yani. Buharlı hala burada duruyor. Onunla bir güzelce evleri sileceğim. Şu yerlerin şuralarda bazı şöyle şöyle yatağın itip çekmekten lekeler var. Onları böyle bir güzelce Asperox'la sıkıp fırçalayıp şuradaki lekeleri çıkaracağım. Oh, nevresimleri değiştirdim. Tertemiz oldu. Ee, şu çarşafları atacağım ama Serkan'ın nevresimlerini de bir değiştireceğim. Ondan sonra artık makineyi bir çalıştırırız. Herkese uzunca bir aranın ardından tekrardan selamlar. Ee, biz bayağı bir ara verdik. Yani ara vermek zorundaydık. Böyle habersiz falan oldu. Sizi şöyle bir koyayım, anlatacağım hemen. Camımızı falan bir kapatalım. Arkadaşlar evim biraz bayağı dağınık. Ee, kusura bakmayalım çünkü toplayasım yoktu. Ne yalan söyleyeyim yani. Ee, bir süredir hmm, sanırım bahsetmiştim. Bazı hastane problemlerimiz var. İşte ailevi sağlık problemlerimiz falan diye. Ee, şunun sesini biraz kısayım ben. Babaannem kalp krizi geçirmişti ve entübe edilmişti. Babaannemi kaybettik biz bu süreçte. O yüzden hani bir şeyler çekemiyordum açıkçası çok fazla. Ee, Zaten hani beklediğimiz bir şeydi açıkçası, ne yalan söyleyeyim. Yani şeydi çünkü e, yaşı vardı, e, kalp krizi geçirmişti, yani kalbi tamamen durmuştu falan. E, bir de hani çok fazla ilaç kullandığı için de organlar falan artık hani eskisi gibi görevini yerine getiremiyordu. E, işte bir ayı geçmişti sanırım. İşte entübe edilmişti ve hastanede yatıyordu. E, bu süreçte tabii ki hani acaba hani e, cihazlara bağlı kalmadan, çünkü bazı tepkileri varmış. Yani aslında tepkisizdi diyorlar ama e, sanırım hava falan verdikçe işte e, böyle şey yaptıkça falan böyle hani gözü işte seyiriyormuş, işte e, dudağı falan oynuyormuş. Onu da biz hani hep şey diye düşündük. E, bilinci yerinde, ama halbuki bilinci falan hiçbir şey yerinde değildi. Yani ama biz konduramıyorduk ya. Hani bilirsiniz aslında şeyi. Hani aslında her şey nettir ama e, siz adını koyamazsınız bir türlü. Bizde öyle bir şey vardı. Biz çünkü hani hep e, ya evet yaşı seksen üzeri filandı ama biz hani çıkacak falan diye düşünüyorduk ya. Hani ne yalan söyleyeyim yani. Bir de dediğim gibi çok fazla ilaç kullanıyordu. E, organlar falan artık tabii ki eskisi gibi sağlıklı değildi. E, babaannemde hem Alzheimer vardı, Alzheimer, aynen, hem Alzheimer vardı hem e, astım vardı. E, sürekli kullanması gereken ilaçlar vardı. Epilepsi vardı. Epilepsi krizleri geçiriyordu çünkü bir de. E, sürekli kullanması gereken ilaçlar vardı. Onlar da hani ister istemez bir yeri toparlarken bir yeri bozuyor ilaçlar. Onu anlıyoruz yani. E, öyle ya işte hani dediğim gibi babaannemi kaybettik. Mekanı cennet olsun. Köye götürdük. Yani annemler götürdü. Yani oraya gömüldü. Ee, öyle yani. Ay kahvaltımızı yapamadık arkadaşlar. Yani bitiremedim. Yiğit huzursuzlandı. Bezi dolmuş. Onu değiştirdim şimdi. Şimdi şu oyun hamurları almıştık biz bu Child Green'in. E, dokuzlu güzel bir indirim vardı. Bir alan ikincisi bedava gibi bir şeydi. Onları gördü ve açmak istedi. Şimdi bunlarla oynuyor. Yani kapalı paketiyle oynuyor. Şu bezimizi bir götüreyim. Hatta şuraya koyayım, bunu giderken atarım. Bir de şöyle gökkuşağı almıştık biz. Şöyle bir gökkuşağı aldık. Bu Ali Boden markasının hepsi buradadan. Bununla böyle oynuyoruz. Güzelce işte bisiklet yapıyoruz, kelebek yapıyoruz falan. Güzel oluyor. İşte kitaptaki şekillerimizden şurada oluşum var. Kitaptaki işte böyle şekillerimize göre bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bugün şöyle güzel oyun hamuruyla bir etkinlik yapayım diyorum. Aslında birkaç tane saklama kabı almam lazım büyüklerden. İşte oyun hamurlarımızı falan koyabilmek için şunu da şuraya bugün sabitleyeceğim bakalım. İnşallah bir aksilik olmazsa. Çift taraflı bantım vardı. Hemen şu prizin üstüne. Şurası var ya arkadaşlar, şurası. E, mutfaktaki televizyonu buraya monte edeceğiz. Çünkü genelde zamanımız burada geçiyor. Burada oynuyoruz. Yiğit'e kirli sepet alacağım bir tane. Ya çok fazla işim var. Bugün bir de pil sipariş vermem lazım. Anneciğim ne tarafa gidiyorsun?
Şu bezi atayım. Şurada H and M poşetleri var. Bunlar çöp. Bunlar, hatta şunu atayım direkt bunu. Şurayı kapatayım. Bir yandan da kuş sesleri, orman sesi falan açtık. Yiğit'e çok güzel iki tane takım aldım. Size onları bir göstereyim. Hatta kirli atmıştım. Daha dün aldık bunları da. Dur bakayım neredeydi? Burada. Şöyle iki tane takım aldım böyle şortlu falan. Kumaşları o kadar güzel ki çok kalın gibi duruyor ama bunlar aslında şey e, böyle güzel ter emen bir kumaşa benziyor. Yani şeyleri zaten yüzde yüz pamuk, yani şeyleri teri de güzel emer diye düşünüyorum. Bir tane böyle güzel antresit siyah gibi bir renk aldım. Bir tane de böyle palmiyeli falan açık renk. İkisini de aynı model. İkisi yani şunu beğendim. Bunu da böyle öyle aldım yanında. Bir tane de açık renk olsun diye. Bunları şimdi kirliye atalım. Bunun üzerine böyle çok güzel aslanlar işte ee, ne bunun ismi? Aslanla kaplan falan var böyle palmiye, fil falan var. Bu da böyle güzel bir takım. Bunları yıkarım artık, yavaş yavaş giydiririz. H and M'den birkaç dediğim gibi şimdi bir şeyler daha bakacağım. Ee, uzun ince böyle tight'lı takımlardan alayım istiyorum. Çünkü malum yazın akşamları falan gene böyle serin falan oluyor. Uzun kollu penyesi falan var ya da üçlü tight falan alırım ya. Bir bakayım da hepsi buradan falan normal şeylerden giydirmeye iyi olur çünkü. Öyle boş poşetiyle oynuyor şeyinde. Şimdi birazcık bir yarım tostum kaldı. Onu yiyeceğim. Ee, ondan sonra artık Yiğit'i bir yatırırım. Ee, Yiğit uyuyunca da duşa girerim. Dün şey yaptık filan, böyle ıslandım, şey yaptım, birazcık böyle sırtım filan ağrıyor. En azından böyle sıcak sıcak iyi gelir diye düşünüyorum. Ya da Yiğit uyanınca yanıma alırım onu. Mama sandalyesiyle o çamaşır makinesinin de şeyini açıyorum. Böyle çeviriyor filan, böyle onunla oynuyor en azından. Bugün bir evleri de temizlemem lazım ama Dyson'ın filtresi de dolu. Dyson'ın filtresini yıkarım. E, normal kablolu süpürgeyle süpürürüm. Bakalım yapacağız bir şeyler bugün ama evi de toparlamam lazım. Çünkü bir süredir eve hiç dokunamıyorum bile. Yani böyle şey değil işte cenaze olduğu falan. Bir de bir şey de yapasım gelmedi açıkçası ya böyle. Hani çünkü sürekli aklım oradaydı. Normal şeyde de hani hep hastaneyi düşünüyordum. Hani acaba ne olacak, kötü bir haber gelecek mi? Ee, falan diye ama ben inanıyorum ya. Hani böyle gerçekten, çünkü kötü birisi değildi. <laughs> İnsan konduramaz falan ya, böyle hala böyle öldüğüne inanamıyorum. Arkadaşlar ya Yiğit o kadar zor uyuyor, o kadar zor uyuyor ki saat dört buçuk oldu. Saat ikiden beri uyutmaya çalışıyorum bu arada. Çünkü ilk uykusunu çok az uyumuştu. Hemen o kadar hızlı bir şekilde yemek koydum ki çok çok hızlı yaptım yani. Şöyle tavuğumu kestim. Oo, biraz da böyle mantar koydum içine. Biraz da şu beş elementli baharat var ya, ondan koydum. Biraz çektikten sonra o suyunu da şey yapacağım. İçine e, soya sosu ekleyeceğim. Böyle soya sosu falan yapayım diyorum. Yani inşallah güzel olur. Şimdi birazcık Ben dinlenmek istiyorum. O kadar yoruldum ki yani Yiğit beni yormuyor. Ama böyle Yiğit'leyken bir şeyler yapmak beni çok yoruyor. Yani mesela ev süpürmek, işte temizlik yapmak falan çok yoruyor beni. Of, yani biraz yoruldum. Öyle yani şimdi birazcık bakacağım bilgisayara. Hiç açmamışım bugün bilgisayarı da. Neyse bir bakalım, birazcık dinleneyim. Zaten birazdan kalkar bir on beş yirmi dakikaya. O arada en azından ne dinlenirsem kâr kârdır diye düşünüyorum. Öyle işte. Akşam artık yemeğimizi yer herhalde, biraz yatar. Yani biraz yatarım ya Serkan Yiğit'e bakarken. Ondan sonra da zaten ben kalkarım, Yiğit'i falan yatırırım. Öyle artık bir dinlene dinlene bugün birazcık şey yapayım çünkü bir süredir enerjim tamamen bitti. Yani böyle psikolojik olarak yoruldum açıkçası. Öyle yani. Arkadaşlar <laughs> çok böyle hızlı hareket ediyorum. E, yaptığım şeyleri de çok gösteremiyorum size ama hazır pandispanya'dan yaptığım için ve hazır pastacı kremasından bir pasta yaptım. Akşam böyle yeriz falan diye düşündüm. Serkan'la Yiğit uyuyor diye çok kısa bir sürede yaptım ve zaten birazcık şekli şemali de bozuk oldu. Şöyle böyle orman meyvelerim falan vardı. Hatta biraz da böyle aktı falan şeyleri. Ama yani inşallah tadı güzeldir. Yani umudum o yönde. İnşallah tadı güzel olmuştur. Böyle küçük pandispanyam vardı. Ondan yaptım, bir akşam tadına bakarız. Hatta Serkan geç gelebilir. Belki minik bir dilim alıp kendim yiyebilirim. Bakalım güzel olmuşum. Yarın anneme giderken de böyle birkaç dilim götürürüm oraya da. Şimdi yemek yaptım ya, Serkan geç geleceğim dedi. E, o yüzden ben de şey yapacağım. E, yemek yiyeceğim. E, Yiğit'e de tarhanasını ısıtıyorum. Ona da böyle kuskuslu tarhana yapmıştım öğlen. Birazcık yedi. E, yoğurt çıkardım. Bununla beraber de şimdi birazcık da ona tekrar yedirmeyi deneyeceğim. İnşallah yer diye düşünüyorum. Zaten çok az yiyor arkadaşlar ya. Yani böyle kaşıkla falan saysam herhalde beş altı yemek kaşığı falan anca yer yani. O kadar az yiyor, biliyor musunuz? O kadar az yiyor yani. Ama şimdi tavuktan yedirir miyim? Yediremem ya onu. Çünkü içinde soya sosu vardı. Neyse biz yemeğimizi yiyelim. Dediğim gibi şuradan bir Yiğit'e kaşık alayım. Kendime bir çatalla kaşık alayım. Yoğurt falan da yedireceğim Yiğit'e. Biraz böyle artık vitamin falan alsın. İnşallah yer. Evimiz birazcık dağınık. Yani o da dağınık dedim işte ekmekle şey bu masanın üstünde. Çok böyle dağınıklığımız da yok gerçi. Şimdi şöyle bir ilk önce bir Yiğit'e bir çorba. Evet açık anneciğim, gel birazcık daha sen bana doğru. Yoğurt falan da vereceğim dediğim gibi. Şuradan önce bir çatalla bir tane kuskus alayım bakalım sıcak mı soğuk mu ona göre vereyim. Tamam bir tane. Bunu yiyebilir ya. Oy.
Böyle kuskuslu tarhanayı şey koydum. İçine kimyon da koydum. Gene zeytinyağı falan da koydum. Sevsin falan diye ama yani yoğurdu daha çok seviyor çorbadansa. Ama yoğurt vereceğim ben de ama. Ay yoğurdu niye üfledim acaba? Çok güzel ama yoğurt sen severdin. Sen seviyordun yoğurdu bak. Ah. Böyle biraz biraz artık yemeye başladı. Çok ufak ufak. Al bakalım. Mama evet.